Sizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi? Çok seviyorum. Ya maşallah size. Çok seviyorum sizleri. Tamam. Seviyorum seni. Paşam benim. Sizler her zaman bizim için çok kıymetlisiniz çocuklar. İnanın o kadar mutlu oldum ki moralim, motivasyonum sizden aldığım enerjiyle daha fazla çalışacağız. Sizlerin bu ilçede daha iyi şartlarda yetişmeniz, yaşamanız için daha fazla çalışacağız. Dünya Hayvanları Koruma Günü biliyorsunuz. Şimdi hep birlikte buradan sonra bizim Veteriner İşler Müdürlüğümüzün ve Silivri Belediye'mizin hayvan dostlarımızın barındığı barınağımıza gideceğiz. Orada hayvanlarımızı göreceğiz. Bu dünyada her canlının yaşam hakkı vardır ve bizim ilçemizde de her canlının yaşam hakkını koruyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat et sen de.
Arkanızdayız.
Aslan parçası ya. Ben de
Her zaman birlikteyiz başkanım.
ben de senin yanındayım her zaman. Sizin yanınızdayım. Hiç merak etme.